Bir şey soracağım size burada arkadaşlar. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? İlerleteyim. Burada bir tane adam e, bıçaklıyor bir tane kadını.
Male, wearing a black shirt, red hoodie.
Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Bu polis burada ateş açıyor bu adama. E, sizce polis ateş açmakta haklı mıydı, haksız mıydı? Ya da erken mi açtı, atmadı mı? Bakın.
Down the first street. He's in one of those two houses right here. He has a knife. He's right there.
Okay, um, just getting flagged down by some subjects here saying that he's gonna be in an alley just north of McDowell, walking westbound with a knife.
Bak.
Hey, get down on the ground. Get your hands out of your pocket. Drop it.
Bak. Polis silahını çekmiş burada. Elini cebinden çıkart diyor. Sizce ne yaptı? Erken mi ateş etti sizce? Geç mi? Haklı mı, haksız mı? Haksız. Haksız diyenler neden haksız? Söylesenize abi, bakayım. Neden haksız? Abi polis.
Stop!
Abi bu arada haberiniz olsun arkadaşlar. Herkes bunu bilsin. Bu herif defalarca vuruldu. Ha böyle kevgir oldu yani bilemiyorum ama bak yürüyor halen. Sorunsuz. Ee, öyle yani mermi hemen durdurmuyor adamı. Hayır arkadaşlar, polisin ateş açma e, kararı zamanı mükemmel. Polisin zamanlaması şahane. Hiç hiç sorunsuz yani. Daha da fazla yani güzel bir zamanda ateş açtı. Çünkü e, görebiliyorsunuz arkadaşlar, adam vurulmasına rağmen yürüyor sorunsuz. Polise gelip polisi bıçaklayabilir. O da şey. Ve haber, verilen haber bu. Bu adam bir tane kızı, herhalde eski kız arkadaşı mı kimse artık, bıçaklıyor kızı defalarca.
Drop the knife! Drop the fucking knife! Drop it! Drop it! Drop
Ve adam yerde. Kendi kendine yer, yere düşüyor. Ee, kadın burada.
the knife away from you!
thirtieth Avenue in Almeria.
Throw the knife away from you now! I, I need to get you medical help. Throw the knife away from you! Throw the knife away!
Almeria. We got suspect down.
Throw the knife away from you!
He's holding a pair of scissors.
Throw it away now! Throw it away!
He's got another knife in his right hand.
Scissors on the left. Throw it away now!
Throw it away!
After the shooting, Chamizo was still holding the knife and the scissors. Officers gave Chamizo commands to throw the knife away. When the officers
Bu da o kadının e, şeyi. Kadın polisin görüntüsü. Bak. Buradaki polis ateş açıyor ya. Kadın arabadan inerken.
Stop! Drop the knife! Drop the fucking knife! Drop it!
Neyse. Görebiliyorsunuz biraz daha şey. Değişik bir olay arkadaşlar. İnsanoğlu hemen durmuyor mermilerle falan. Yani polisin yapması bayağı e, yerinde isabetli bir karardı. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Abi şu olay halen gördüğüm zaman var ya. Manyak bir şey. Most popular. Bunların hepsinin videosunu yaptım ben. Göstermediğim şeyler var mı bakayım onlara da. Nasıl? Uuu, buna bakalım. Ben bunu hiç izlemedim.
Tango Tango five nine.
Ten four.
Florida'da bir kovalamaca.
Right.
sixty twenty-four up ten thirty-one.
Ten four, ten thirty-one.
Bravo thirteen still southbound, passing Village four.
Passing Village Board southbound.
I'm twenty-six, monitoring.
Ten four.
Back to he's going through the median.
Aa. Hmm.
Ten four through the median.
Still southbound on the southbound lanes.
Ten four southbound, southbound lane.
En güzeli polis kovalaca, kovalaca, kovalamacaları bence.
Speed's about ninety.
dört iki Galatasaray aldı. Galatasaray maçı mı vardı? Galatasaray maçı falan mı vardı? Bu akşam. dört iki hakem aldı. <laughs>
sixty twenty-four, if you can pin them, pin them.
twenty-six. Southbound on four forty-one, across the Sunset Harbor.
Ten four, Sunset Harbor, southbound Highway forty-one.
Abi izledik bunu. Vallahi ben hatırlamıyorum bunu. Şu ana kadar hatırlamıyorum bunu. Ben böyle kovaladım mı? Evet arkadaşlar, defalarca.
Özlüyorum bazen.
Confirming one player is disabled.
Ama kovalamacayı ben size söyleyeyim bak. Siz izliyorsunuz böyle. Eğlenceli geliyor. İçindeyken çok zor. Kovalamaca çok zor abi. Kolay bir şey değil. Bir sürü insanın hayatı tehlikede. Araba böyle gidiyor. Adamı kaybetme imkanı olabiliyor. O kuralları çiğnemiyor ama sen biraz kuralları halen çiğnememek, çiğ, du, uygula... <laughs> Ulan Türkçesini unuttuk. Kurallara uymak zorundasın. Işıklardan yani bayağı kolay değil yani. Bayağı stresli bir şey araba kovalamak.
fifty-four. He's getting caught up in traffic. Southbound on four forty-one, just crossed over forty-two.
ten four, crossed over forty-two, still southbound. Kilo fifty-four twenty-one.
Hmm.
ten four.
Traffic is moderate. sixty twenty-four gonna attempt to pit.
Adam nasıl da kaçıyor ama.
ten four, go ahead.
twenty-two.
He close to the church. Coming up, outside lane.
Aha. Acaba polis de vurdu mu? Bakayım. İşte o yüzden abi telsizden şey yapacaksın. Telsizden anons ediyorsun. Yani ilerideki diyor ki spike strips deployed diyor. Yani kalk, kalkan değil de kapan. Kapanları koyduk diyor. Bu adamın biraz geriye geçmesi gerekiyor. E şu polisin bu kadar yakından kovalamaması gerekiyor. Biraz mesafeyi açacak ki bu vurduğu zaman o polisler o kapanı geri çekebilme zamanları olsun bu vurmadan.
Lane.
Bakayım. Polis bak bak kapana vuruyor. Vallahi polis de vurdu. Evet. Hah, yersin işte. Ah, bu hiç kimsenin suçu değil. Bu polisin suçu. Çok yakından aldığı için.
It's a hit. It's a hit. It's been hit.
twenty-six going through seventeen thousand four hundred block.
Ama ben de vurdum demiyor.
seventeen.
Herhalde acaba kıl payıyla mı
Going into Lake County.
Going into Lake County.
kurtuldu? Parasını kim ödeyecek? Sen ödeyeceksin. Senden çıkacak.
Continue reference saw players to put in of the uh, top six.
Bak bak araba geliyor bak görüyorsun değil mi? Ne kadar tehlikeli.
six twenty-four.
sixty twenty-four, ten nine.
He's advising continue due to the tires being hit.
twenty-six, I can see his front driver's side is uh, flat.
Tekerlekler gitmeye başladı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, neydi ismi?
ten four.
Duman çıkıyor.
Approaching County Road one oh nine.
ten four, County Road one oh nine.
Lost his front tire.
Gitti. Jantın üzerinde şu anda.
Lost the front tire.
Aa, vurdu.
Signal four to another vehicle.
Signal four into another vehicle. We'll get medics rolling.
Ha. Lan halen mi kaçıyor?
Bravo thirteen, I'm out of it to stop six.
ten four.
<laughs> Halen basıyor. Hadi buradan çık bakayım.
Put your hands up!
Oo, kadınmış bir de. Bak bayan polis.
Hands up! Hands up! Hands up! Put your hands up, both! Get on the ground! Get on the ground! Get on the ground!
I'm on the ground.
I got him. Hands behind your back.
I'm on the ground. I'm sorry. I'm sorry, man. I'm sorry. I'm just.
Polisin telefonu çalıyor. Evet. Arkadaşlar bu. Tutuklanmışlar. Ya benim şeylerim vardı şöyle videolarım. E, benim hele bir de telsiz kayıtlarım var abi böyle şeylerde arkadaşlar. Ya telefonumu değiştirdim. Gitti yani, kaybettim. Nereden bulabilirim ki artık? Benim böyle kayıtlarım var. Adamları yakaladığım <laughs> zaman telsizden verdiğim komutalar. Bazen telsiz açık kalıyordu adamla bağırırken falan filan. Onlar güzel anılardı. Keşke olsaydı. Ha bak polis polise kimlik vermediğinden dolayı bir olay oluyor burada. Polise kimlik vermediğinden dolayı. Hmm.
How you doing, sir?
How you doing, man?
You have your driver's license, vehicle information on you?
Uh, what, what what's going on?
Uh, I'd be happy to tell you once I see who I'm talking to, all right?
Uh, I need I need you to let me know like what's going on. Like,
Ha, polis merhaba falan filan. Üzerinde kimliğin var mı? Neden, ne oldu diyor. Polis de diyor ki bana kimliğini ver, ondan sonra sana ne olduğunu söyleyeceğim diyor.
what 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 I what, what happened?
Adam da diyor hayır diyor,
What, what
Uh, I'd be, like I said, I'd be happy to tell you once I, I see information.
sen bana söyle ben ondan sonra vereceğim diyor.
I'm not giving you my information until you tell me what you pulling me over for.
All right, sir. Failure to give me my information is an arrestable offense, okay? So you can either do this the easy way or this the hard way.
Ha. Aa, polis diyor ki arkadaşlar e, bana kimliğini vermemen, yani bilgilerini vermemen tutuklama sebebidir. Kolay yönde mi halledelim bu işi yoksa zor yönde mi? Sen karar ver diyor adama. Gerek yok. Belki biraz genç polis, belki biraz yeni işte falan. Ben diyordum abicim adamlara. Tabi bazen e, sebepleri var söylememenin, anlıyorum. Burada tabii ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ben genelde diyordum kardeş bundan dolayı durdurdum seni, ver bilgini falan. Ondan sonra zorluk çıkardığı zaman ben diyordum yani bak vermezsen tutuklarım falan filan muhabbeti.
All right?
Bakalım.
I need to know what you pulling me over for.
I'm going to tell you once I see your
Arkadaşlar polis söylemek zorunda değil. Eğer yasaları takip edeceksek polis durdurduğu zaman senden kimlik istediği zaman kimliğini polise vermek zorundasın. Yasalar demiyor polis ilk başta neden durdurduğunu söyleyecek.
information, all right?
Ondan sonra sen kimliğini verebilirsin. Öyle bir yasa yok yani. Yasa, yasalar, eğer yasaları okuyacaksak şu anda kimliğini vermek zorunda. Polisin bir şey söylemesine gerek yok. Seni durdurdum. Polisim, kimliğini ver. Vermek zorunda. Hakkını mahkemede arar.
I'm gonna give I got information, but I'm not giving you my information until you tell me what you pulling me over for.
All right, here's, here's, here's the deal. You either give me your I D or you go to jail. How about that?
Kimliğini ver yoksa hapse gideceksin.
Put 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 this on camera, man, because we not dealing with this. Mm-mm. I need to know why you pulling me over.
All right.
Neden beni durdurdun?
Detail five radio. I'll be on a stop, entrance to the parks. Can you send me another car? I have an uncooperative occupant. Last chance.
Look, I need to know why you pulling this over.
Son, son şansın.
But I, I don't have to give him my I D until you let me know what you pulling me over for.
Where's he again? The entrance to the park. From the pond.
Can you tell me what you pulling me over for? Is my tags expired? Am my lights out?
I'd be happy to tell you, sir. Silver Kia Forte, plate of David Charles Edwards, zero one three zero D C E zero one three zero, three times.
You should, you supposed to tell me what's going on, man.
Uh, are you a lawyer, sir?
Hey, I'm representing myself right now.
Avukat mısın diyor adama.
Okay. That,
Cause I, cause to be honest with you, I have a right, I have a right to remain silent, right? So I could just sit here and ignore you.
um, no, you can't, sir.
I don't ask you any questions.
Polis. Adam diyor ki ben diyor konuşmak zorunda değilim diyor. Ben burada sessiz durabilirim. O kadar. Polis de hayır diyor. Adam haklı. Polis sessiz durabilir ama polisin komutalarına uymak zorunda. Bu bir gerçek.
Okay. Well, it's gonna turn out very poorly for you.
It's fine, but you're not telling me what's going on, and that ain't right.
I'm gonna, I'm gonna tell you what the deal is. You're probably suspended, so you don't want to give me your license.
But but I don't have to give you my information. You don't, I don't have to give you my information until you tell me what's going on.
Okay.
And he, he and that ain't right because I just renewed my tags in October two thousand fifteen.
Okay.
So my tags is good.
Hmm. Aleykümselam.
So am I free to go?
Samet.
No, you're not free to go. This is an investigatory stop, all right?
Adam polise diyor ki ha diyor ben tam gidebilir miyim diyor. Adam polis diyor ki ya hayır diyor, nereye gideceksin diyor. <laughs> Komik. Bakalım. Kötü olacak.
All right. It's gonna end poorly for you now. How about that?
I'm just saying, I, you gotta let me know what's going on. Because for all, for all I know, you could be trying to kill me right now.
All right, here's the deal. You're absolutely ridiculous, all right?
I don't care. Because it, it's been it's been too many.
All right, step out of the car.
I'm not stepping out the car
Bak arabadan in dedi. Arabadan inmiyorum dedi. Evet şu anda e, polise direnişten dolayı tutuklu. Yani yasalar çerçevesi içerisinde.
until, until you tell me what's going on.
All right, open the door.
Hey, put this on camera. Put this on camera. You gotta
Burada bu polisin yapması gereken şey arkadaşlar, tabii telsizden istediği yardım da buradan gelen kişilere e, neyin ne olduğunu bilmesi, söylemesi gerekiyor. Bak şu işte e, bunu böyle şey yapıyorum işte bana bilgilerini vermiyor falan filan, arabadan inmiyor, inmiyor falan. Ki bu polisler de bilsin, ona göre davranabilsin. Önemli. Yani bir, o, o iletişim önemli.
let me know what's going on, man. You're not doing this.
You're going to jail is what's going on.
For what? You ain't, what charges? On what charges? Wow.
Bu polis de bayağı kızmış.
Aa, tekme mekme.
Get out of the car, man.
I'm coming out the car, man.
Get out of the car.
I get out the car.
Get out of the car!
Get out. Let me get out the car, man.
Okay, get out.
Get out of the car!
You ain't getting out of the fucking car, are you? Get out of the car now. Get out of the ground. On the ground. Put your hands behind your back. I got a car covered. You need to. You need your hands, man. Get, put your hand behind your back.
Halen direniyor. Şimdi bak polis sürekli arkaya bakıyor ya, biliyor arabada başka birisi var. Kız mı kadın mı birisi var. Neyin ne oldu belli değil. Etrafı kollamak önemli.
Put your other hand behind
Gerek var mı polisin bu kadar tepki vermesine? Oha yani. Burada polisin suçu yok arkadaşlar. Tamam biraz daha iyi konuşabilirdi ama polis herhangi bir yasa çiğnemedi. Yasaları çiğneyen şoför, yapılan şey hak eden, hak edilen bir şey.
your back.
Hiçbir sorun yok. Sadece polisi ben eğitiyorsam biraz daha iyi, değişik konuş derdim. Ama polis hatalı değil.
You got it. Shoot.
Yeah.
Get out of the car.
Your hands, man!
Get out of the car now.
Yeah.
Şahsen ben adama derdim. Ee, yani ben ben derdim. Seni durdurmamın sebebi işte plakan bitmiş artık neyse yani. Sebebi neyse ben söylerdim yani. Uuu, bu ne? Daldık polis aktiviteye biz ha. Arama emri. Lan bir tane polis tek başına gitti öteki evin arkasına ha. Tek başına gitti. Aha. Vay anasını. Oha. Oha lan. Bunu ben hiç izlemedim.
Hemen bir geri adım atayım buradan, bir dakika. Evden çıkarken adamı görüyorlar burada. Adam arabasına binmiş. Şurada adam arabasına binmiş, görüyor. Kap arkadan kaçmış. Polis. Oha. Sesi çok sağır. Tam sağır etti sen. Bir dakika. Bakalım neden, ne oldu burada? Ee, education purpose. Drug agents. Ha. Thomas County drug agents attempted to serve a search warrant his home, shooting. Ha, bir sürü protesto falan olmuş burada. Ee, evet ve mahkeme kararıyla e, bu çatışma polislerin haklı olduğunu göstermiş. Uyuşturucuyla alakalı. Arkadaşlar. Uyuşturucuyla alakalı bir şey.
Now, stay back. Stay back. Eight Thomas E M S now. four nineteen Magnolia. Eight Thomas need P D en route as well. Got one shot. I saw it. I saw it.
Vay.
What do you think I did?
Ailesi bağırıyor herhalde arkadaşlar. Şunlar aile orada.
Kaçmaya çalıştı polislerden. İşte tabii kaçmak bir sebep değildir de herhalde polisler üzerine doğru arabayı falan sürmesinden dolayı.
Go back to your house, ma'am. Ma'am,
Vay be. Erdal abi, senin sivil silahlanma hakkındaki düşüncelerini merak ediyorum. Bu YouTube, bunu YouTube olarak bir video atar mısın? YouTube video yapmam da iPad. Bu arada Efkan Serkan bize abone olmuş, teşekkürler. Bir kişisel silahlanma taraftarıyım arkadaşlar. Bireysel silahlanma taraftarıyım ben. Tavsiye ederim herkese.
you need to go back in the house.
Yasalar çerçevesi içerisinde tabii. Yasa dışı değil. Yasalar çerçevesi içerisinde bireysel silahlanma taraftarıyım ben.
Thomas, I need as many P D units as we can get for crowd control.
Kötü adamları kim durdurabilir arkadaşlar? Silahlı iyi adamlar.
one forty-seven Thomas, show me en route. thirty-three trap. thirty-three trap. Give me one forty-two, one forty-seven, one thirty-seven, and one thirty seventy-six that area.
I got it, senor.
Bunlar da aile işte. Vay be, çok kötü oldu abi.
Four units, nine oh three traffic.
Abi bit oku lütfen. Abi bir tane bit gelmiş ya.
twenty-eight.
Al gördük. Hiç korona oldun mu? Önlem alıyor musun? Abi hiç korona olmadım.
Two four.
Ben maske falan giyiyorum. Korona olmadım.
Two four seven six.
Olabiliriz bugünlerde yani. Ama yani dikkatli olmak gerekiyor.
forty-two, how far y'all out?
Jackson AutoZone, any unit closer. Washington State. Plain County line.
Vay be.
Any unit closer, go ahead and get over there.
You saw him, right? He almost ran him over. No, I watched. I got everything on video.
Şimdi bütün mahalle ayaklanacak arkadaşlar.
Clear out the street! Clear out the street! Clear out the street!
Bütün mahalle. Uyuşturucu adam öldü arkadaşlar, evet. Adam öldü. Uyuşturucudan dolayı aranması vardı. Şerifler geldi. Aranma yaparken kaçtı. Arabayla polislerin üzerine arabayı falan sürdü. Ondan dolayı polisler araba ateş açtı.
twenty-eight Thomas, E M S en route.
They need, they need to go.
Olayı anlattım işte. Vay be. Bütün mahalle ayaklanacak. Bir sürü protesto falan. Adamda silah var mı? Yoktu herhalde ama arabayla kaçtığından dolayı polislerin üzerine dolu araba falan kullandı ya.
He almost hit Keith and he almost hit uh, Josh.
Ondan dolayı mermi yedi. Polisler ateş açtı.
Come County one oh eight.
Mahallenin torbacısı öldü dedi bir tanesi.
Go ahead.
E M S is in time when the scene is secure and where the subject was shot.
Tell them to come on. They're good to go to come on in.
Tam ekran yapayım abi. Okay.
Hey, I'm about to microwave P O A
Y'all got to get out of the way so the ambulance can come. Y'all see how that? Y'all got to move so the ambulance can come.
What block?
Y'all.
four hundred block.
Y'all.
And uh, four hundred block. Uh, almost five hundred. thirty-seven twenty-three. Zero zero twelve, where do you need me?
Serdar sağ ol.
G B I notified R C I D en route.
Hey, you got crime scene tape? You got crime scene tape?
Kulağımız gitti ya.
Clear, C I D notified. G B I. twenty-two Thomas twenty-three.
S O units. P D's got this north end of Hopkins and Magnolia taken care of. If y'all can come in on the south side of Magnolia and Hopkins, that'd be better.
Serdar tekrar sağ ol. Berbat bir olay. Bu olaydan dolayı bir sürü protesto falan olmuş.
forty-two still around South Street.
Ama protesto ne için? Yani
one thirty, bring your tape with you.
adam polislerin üzerine üzerine araba kullanıyordu. Polisler durdurmaya çalışıyordu. Amerika'da silahlı bir sivil hırsızı vurabilir mi? Evet arkadaşlar, eğer tehlike gösteriyorsa.
What are we looking for?
Ama sadece hırsızlık yaptıysa yok. Silahın sadece tehliken varsa.
Safe for crowd control, thirty-seven.
Var mı? Evet, polisler e, bunlar normal şeyler arkadaşlar. Bütün bloğu her yeri durduruyorsun. İç çember dış çember muhabbeti giriyorsun, hallediyorsun. Ah.
forty-two Thomas, twenty-three on seven.
Arkadaşlar hadi geçsene, ne oldu ekrana?
You're fine. Just calm down.
ten four.